Günaydın. Bugün saat sekiz elli beşte dersim var. Şu an saat sekiz. Umarım yetişebilirim. Umarım okula da video çekebilirim. Anksiyem tutmazsa çekerim eğer. Ama çok kalabalık oluyor, deneyeceğim.
Öğrenci.
Günaydın. Bugün dersim on iki yirmi beşte. Yetişmeye çalışıyorum ama otobüs gelmiyor şu an. Dün çok yorucu bir gündü. Ve sonunda bitirdim o günü. Üçüncü günü de tamamladım. Bugün derslerimi bitirdim. Benim kurbağam. Hiç çekmesene bayramda. Hemen duralım.
Günaydın. Şu an haftanın son dersine gidiyorum. Bugün iki dersim var. Biri mi geliyor? Otobüs bekliyorum şu an. Sonrasında kampüste olurum. Umarım orada bir şeyler çekebilirim. Daha önceden çekemedim galiba. Tam hatırlamıyorum ne çektiğimi. Editleyince göreceğim. Dersimi, bugünkü dersimi tamamladım. Şu an eve gidiyorum. Bugün kütüphaneden L F T aldım. Kendime iki gün mühlet veriyorum. Otobüste fazla okuyamıyorum ama iki günde biter diye düşünüyorum. Bu videoyu da burada bitiririm ya da bir sonraki haftaya eklerim. Ama galiba burada bitiririm. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.